Yapının anahtar ifadesi head, yani core head. Lütfen cevapları yazmayın hemen. Bu head'in hemen önünde bir tane sıfat olacak. Pre-modifier dediğiniz şey sıfat. Bunun önünde bir tane belirteç olacak. Determiner. Yine bizim head fonksiyon dediğimiz hani anahtar bu çekirdek kelimemizin hemen arkasında da bir tane post modifier olacak. Mesela bir örneğini göstereyim. <clears throat> Ya da ne olmaz. Mesela ben şimdi şu Edirne'ye bakacağım. Excellent books by the same author. Şimdi buradaki head dediğim şey books, tamam mı? Some relatively interesting ideas. Nitelenen şey ne? Ideas. Two-story houses with a large balcony. Houses. The beautifully dancing flag. Flag. Aslında ben şimdi soruları çözerken iyice analiz ediyorum. Resmen konuyu anlatıyorum size. A red car for boys. Burada da car var, değil mi? Pekala. Şimdi gelelim işin püf noktalarına. Ben ne arıyorum? Determiner arıyorum. A, determiner olur mu? Olur. D olur. Two-story houses diyor. Olabilir mi? Olamaz. Some diyor mesela burada. Bunu da sayamıyorum. Excellent da, bakın excellent sadece bir adjective. Şimdi Edirne'den başlayayım ben elemeye. Excellent books by the same author. Bir kere bakın ne olduğunu bırakıyorum. Burada birinci yapı, burada ikinci yapı var ya. Şu head fonksiyonunda bir tane yapı var bak. Sayısal olarak bile yeterli değil. Yani aradığım seçenek zaten bu değil. Some relatively interesting ideas. Bakın head 1, 2, 1, 2, 3. Some relatively interesting ideas. Ayrıyetten ne yok? Head'den sonra bir tane post modifier arıyorum. Burada da o yok. Gördünüz mü? Two-story houses with a large balcony. Hem önünde var hem arkasında var. With a large balcony. Evet, post modifier. Güzel. Önde two-story diye pre-modifier var. Şurası. Ama ne yok? Determiner yok. Burada da determiner'dan dolayı eledik. The beautifully dancing flag. Bakın flag ne yok? Post modifier kısmımız yok. Bunu da yine buradan direkt olarak eleyebiliyoruz. Ama which of the following phrase has this above structure? The determiner, bakın article, indefinite article A, pre-modifier, red, çünkü sıfat, hatta attribute verecekti. Post modifier yine kelimenin kendisinden sonra gelen ve yine niteleyen bir ifade for boys. Özetle benim sorumun doğru cevabı A şıkkı.